Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yılbaşı çiçeklerinin kısacık bakımını, nerede nasıl bakılması gerekli bunları ve gelişimlerini, bahar gelişimlerini sizlere paylaşıyor olacağım arkadaşlar bu videoda. Baharla birlikte yılbaşı çiçekleri hızlı bir şekilde gelişirler. Şu an tam gelişim zamanı. Gelişmesi için nerede bakmalısınız? Bunu sizlere e, anlatmak istiyorum. Birçok Instagram'dan bana özelden sorular soruluyor ve resimler paylaşılıyor. Yılbaşı çiçekleri için özellikle bakamıyorum, çoğaltamıyorum. Benim için çoğaltır mısın bir dal, biliyorum çoğaltmıyorsun diyen arkadaşlarımız var. Yılbaşı çiçeklerimi kendime özel yetiştiriyorum arkadaşlar. Çoğaltmıyorum ve satmıyorum. Bunu da tekrar söylemiş olayım buradan. Bakın baharla birlikte gelişim başlıyor. Tabii ki yeri ve konumu önemli gelişmesi için. Ev içerisinde tutmayın. Bahar geldi. Ev içerisinde bakmayın yılbaşı çiçeklerinize. Elinizden geldiğince balkonunuz varsa çok güneş almayan, çünkü kıştan çıktılar. Direkt güneş alan bir balkona koyarsanız yapraklar kızaracak e, ve içerisine nemi suyu çekilecek ve yine e, tazeliğini kaybetmeye başlayacaktır yapraklar, canlılığını ve yine gelişim yavaşlayacaktır. Ama açık alana çıkartırsanız, azıcık gölgeli bir kısma koyarsanız e, daha da hızlı bir şekilde gelişecek. Bu süreçte yılbaşı çiçeklerine besin verebilir misiniz? Evet, verebilirsiniz. Varsa sorularınızı sorarsanız e, cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Anlattıklarım bittikten hemen sonra. Bakın yeni yeni gelişimler var. Ne yaptım? Elimde sıvı gübre vardı. E, uzun süredir de duruyordu. Sıvı solucan gübresi. Tüm çiçeklerimi sulandırdım. Çok az miktarda. Yine de e, sıvı solucan gübresini çok fazla katmıyoruz. E, beş litre işte büyük bir kapağı var kendisinin, şöyle büyükçe. E, yani bir kahve fincanı alır. beş litreye bir kahve fincanı solucan gübresini sıvı ekledim, çalkaladım ve sulama suyuna katıp ne kadar sulama ihtiyacı varsa bitkilerin hepsine verdim. Bunu ne yaptım? İki defadır veriyorum. E, bu süreçten sonra yaz boyu çok bir besine ihtiyaç duyacaklar mı? Şu an duymayacaklar. Sadece sonbaharda yine çiçeklenme döneminde besin vereceğim. Çok toprağınız kaliteli, sağlıklı ve bitkiye uygun bir topraksa çok daha besin tercih etmiyoruz. Çünkü besin hızlı gelişimdir ve çiçeğin hızlı bir şekilde kuruması da gerçekleşebiliyor. Bizler ev ortamında çok besine ihtiyaç duymuyoruz. Balkonda daha hızlı bakın. Bunlar yeni, bu yıl yine şöyle kıpkırmızılardı. Şu görmüş olduğunuz minikler gibilerdi. Ve açık alanda bakın yeni vermiş olduğu yaprakları. Ee, birçok yaprak veriyor her yerinden. Görüyorsunuz. Bunlar açık alanda bitki mutlu olduktan sonra gerçekleşiyor. Ev içerisinde kapalı bir ortamda e, nem az, zaten kışın nemi hissedemediler. Sıcak bir içerideyse eğer çiçek de açmamış olabilir. Çiçek açmama sebebi içeride durduğu içindir. İçeride sıcak odada hiçbir şekilde yılbaşı çiçekleri çiçek açmaz. Açtıramazsınız. Açmıyor yıllardır diyenler.
Mutlaka kışın soğuğu, yazın sıcağı hissetmesi gerekli. Bu iki e, söylediğim şeye dikkat ederseniz yılbaşı çiçekleriniz besin vermeseniz de açacaklardır. Yazın sıcak, kışın da soğuk ortam hissedecek. Sıcak dedim diye yazın e, güneş altına atarsanız olmaz. Balkonunuzun e, gölgeli, yani e, klimalı değil yere bırakacaksınız. Yazında, e, kışında içeriye aldınız diyelim don var. Mutlaka soğuk odaya, soğuk bir yere ama aydınlık bir yere koymalısınız yılbaşı çiçeklerinizi. Yılbaşı çiçeği sadece torf toprakta çok sağlıklı yetişmiyor arkadaşlar. Torf toprak çok gevşek, çok hızlı kuruyor ve bitki ona tutunduğunda gevşek oluyor. E, o da e, çok sağlıklı olmuyor. Mutlaka birazcık bahçe gübresi ya da solucan gübresi, yani bir toprak oluyor solucan gübresi aslında. Solucanın ürettiği, yediği e, atıksal, işte hayvansal olan e, ahır gübreleriyle karıştırmış olan bir yemi solucana veriyorlar. Solucan yedikten sonra e, dışkısı toprak oluyor aslında. E, bu gübreledikten sonra topraktan kaybolan bir gübre değil. Bir zaman sonra tüm besini çiçeğe, toprağa verdikten sonra e, saksının dibinde toprak olarak o solucan gübresi yine kalıntılarıyla kalıyor arkadaşlar. E, doğal bir gübre oluyor solucan gübresi. Bulursanız tüm çiçeklerinize ekleyin mutlaka. Bakın bunun cinsi böyle. Damarları kırmızı kırmızı görünüyor. E, çok dayanıklı ve uzun ömürlü diyebilirim bu bitkiye. Bunu kaynanamdan getirmiştim. Kaynanamın çiçeği adı. Kaynana diliyle diyorlar yılbaşına, bilenler vardır. Şu taraftaki yine bir farklı yılbaşı çiçeği. Bunu da Fatma ablamızdan getirmiştim. Eski komşumuzdan. Satın almış olduklarımın birçoğunu yazın kaybettim. Beyaz olanı var yine. Ee, yine bu farklı bir tür. Buradaki yine kırmızı iri çiçekli. Böyle. Yeni çoğalttıklarımız ne kadar sürede tutar, nasıl çoğaltırız derseniz yapraktan direkt boğumuyla birlikte toprakla buluşturun, çoğalıyor arkadaşlar. Çok fazla su vermeyin. Bakın bunlar benim çoğaltmış olduklarım. Yeni tepesinden minik e, gelişimini görebiliyoruz burada bunun. Yeni dikmiştim. Kaç hafta oldu? üç hafta falan oldu. Videosu var kanalımda. E, şu görmüş olduğunuzdan çelikler alıp dikmiştim. Videosunu yine kanalımda bulabilirsiniz. Gayet iyi durumdalar şu an. Bunlarsa bakın yaprakları yine gayet iyi. Şu dökülenler bundan değil. Farklı bir yılbaşı çiçeğim vardı. Yaprak döktü. Neden? Ee, birden balkondaydı. Hava ılımaya gitti ve tekrar birden soğuyunca e, bitki strese girdi. İlk iş ne yaptı? Yaprak döktü. Kendisini korumaya almış oldu.
Böyle güzel tutuyorlar arkadaşlar. Çelikten toprakla buluşturun. Başka yapacağınız hiçbir şey yok. Tutuyorlar. Sulamasıysa yine ben dün sulamalarını yaptım. Acayip bir fırtına vardı iki gündür Antalya'da. Rüzgar, fırtına e, çiçekleri kuruttu. Tümünü bolca suladım. Yılbaşılarda suladım dün. E, tekrar ne zaman sularım derseniz iki üç gün içerisinde böyle bir fırtına olursa belki üç gün sonra tekrar sulayacağım. Ama yok, böyle hava şu an gayet güzel, ılık, ısı derecesi de çok sıcak değil, soğuk değil. Bu süreçte giderse beş altı gün ya da en çok evet yedi gün. Ben suluyorum altı yedi günde bir. E, kuruyor toprakları suluyorum arkadaşlar. Çünkü e, bahçe toprağı olan sadece komple bahçe toprağı olan yılbaşı çiçeğimiz sadece bu. Diğerlerinde torf karışımı, işte solucan gübreli bir toprak var. Perlit, vermikülit var. E, o nedenle diğerleri e, buna göre daha erken kuruyor. E, işte kuruma şekline göre de sulamalarını ona göre gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Aslında ben sizlere birden bu güzelliklerimi ve kısacık yine bilgi paylaşmak için yayına başladım. Aslında çiçek hazırlıyordum. Ee, Instagram'dan beni takip edenler bir Klematis, Klematis adını bir söyleyebilsem durun. Çiçekten istemiştim. Kimde varsa bana döner mi diye. Sağ olsun bir arkadaşımız dönüş yaptı. Ben de var iki renk dedi. Ama ücret istemedi. Ben ona çiçek göndereceğim. O da bana gönderecek ve ben de klematis çiçeklerim olmuş olacak. Niyeyse buna baya bir heves ettim. Yazın internetten klematis diye bulabilirsiniz. Ne tür bir çiçek olduğunu merak ediyorsanız. Bahçe hazırladım. Bu yıl bahçeye bir merak saldım. Bahçeye dikeceğim onları. Çok da güzel yazın çiçekler açtıklarını görüyorum. Benim yok. Benim de olsun istedim. Sağ olsun Nurhan Hanım da galiba. Nurcan ya da Nurhan Hanım. Ee, teşekkür ederim ona da. Takas yapacağız. O kargolamış dün. Ben de ona birazcık e, göndereceğim çiçeklerden hazırlık yaptım. Küpeli işte mene, bardak menekşesi, kalonşolar. Şöyle bende olan farklı sardunyalar. Bu ceylan gözü sardunyası, bu farklı. Beyaz ve sarı kalonşolar. Şu klasik e, bir adet kırmızı hmm, alçemenet çiçeği. Ben de birazdan paketleyip ona gönderim yapacağım. Hoş geldiniz. Nurelli Hasanova Azerbaycan'dan, Şeki'den selamlar diyor. Aleyküm selam, hoş geldiniz. İrfan ablamız gelmiş. Selam canım diyor. Aleyküm selam, hoş geldiniz. İrfan ablamıza da sormuştum özelden var mı diye. Ama onda yokturdu. E, merhabalar diyor Dilber içim. Merhabalar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Hayırlı Ramazanlar dilerim sizlere de. İnşallah hep birlikte mutlu huzurlu bir şekilde bayrama kavuşuruz. Nice mutlu bayramlarımız olsun inşallah.
Varsa sorularınız yine sorabilirsiniz. Uzun zamandır yayın yapmıyordum. Bugün içimden sizlere e, video değil de yayın olarak yılbaşıları paylaşmak istedim. Evet, yılbaşı çoğaltırken suda da çoğaltılabiliyor. Suda çoğaltım videosu da var kanalımda. Eğer ki ben toprağa diktim çoğaltamıyorum, denedim yapamıyorum diyorsanız da videosunu izleyebilirsiniz. Ben yine e, zaman bulup bu videomuzun açıklama kısmına bırakacağım linkini. Çok az bir miktar suda şöyle her boğum, iki boğumlu olabilir, e, üç boğumlu olabilir, alıp su içerisine az bir miktar, kasenin dibine az su koyacaksınız arkadaşlar. Burada bu püf noktası var. Toprağa dikerken bu boğumun alt kısmını dikiyoruz tamamen ve şu kısmı da şuraya kadar gömerseniz daha sağlıklı oluyor. Ama sudaysa diyelim şu boğum, yani şu üç minik, iki ve üçünü aldık diyelim. Şu en altı çok az suya temas ettirmemiz lazım ki oradan alacağı nemle birlikte buradan, hatta buralardan dahi buralardan hava kökleri ve alttan da kökler veriyor. Yılbaşı çiçeğinde şöyle bir sorun da var. Paylaşıyorlar. Yılbaşı çiçeğimin her tarafında kökler çıktı neden e, diye sorular var. Yılbaşı çiçeği de böyle orkidede olduğu gibi hava kökleri üst kısımdan çıkartabiliyor. Bu çok fazla su, nem aldığı zaman olabiliyor. Veya e, yazın, genelde yazın oluyor benim çiçeklerde. Çok sıcak ortamda sık sık sulama yapıyoruz. Ve bu süreçte yine yaprak aralarından hava kökleri verebiliyor. Yani bitkimizin sağlık durumu kötüye gitmiş olmuyor. Hava kökleri vermesi gayet normal. Bundan da endişe etmeyin. Telgraf çiçeğimin yaprakları yanmış gibi oluyor, kuruyor. Neden acaba? Teşekkür ederim diyor. Telgraf çiçeği her yıl e, eski dallarını atabilir. Bu gayet normal. Özellikle böyle sarkıcı olan telgraf çiçekleri e, soğuktan, sıcaktan hızlı bir şekilde etkileniyor. Ve ilk işi dallarındaki yapraklarını dökmek de oluyor. Yeniden e, bir süre sonra toparlanır. Tüm yaprak e, dal aralarından yaprak ve dallar verir arkadaşlar. E, telgraf çiçeği dayanıklı bir bitkidir. Sadece yaprak dökmesi hızlı gerçekleşiyor. E, telgraf çiçeği var bahçemde. iki üç çeşit var. E, pembesine biraz merak sardım bu yıl ben de. Aldım, çoğalttım, hediye ettim. Yine böyle bir sürü köklendirdim. E, iki saksı yaptım bir bahçede, bir balkonumda böyle mini mini diktim. Bu da pembesi oluyor. Rengini çok beğenmiştim. Bakın tepeden. Durun şöyle koyayım, öyle elim titredi. Şöyle tutayım. Aa, niye sallanıyor? Durun. Evet, tepeden e, çiçeğini görebiliriz bunun. Bakın. Çiçek de açıyor bu pembe telgraflar. Tepeden de çiçeği var. Gayet güzel. E, beğeni bırakırsanız destek olmuş olursunuz bana arkadaşlar yayınıma. Teşekkür ediyorum sizlere.
Yani pembe te-, telgraf çiçeğinin çok hızlı çoğaldığını ben de e, deneyip dikerken fark ettim. Suya koyun iki gün. İki günde e, hemen kök veriyor. Çok hızlı. Bir e, kalonşoda var bu çok hızlı köklenme. Telgrafta da çok hızlı yine köklenme var. Yine şöyle çingene şalvarı. Bu da yine suda çok hızlı kökleniyor. Ben yapamadım diyenler var ama çok hızlı kökleniyor. Telgraf çiçeği güneşi sever mi? Çok yakıcı güneşi sevmez. Antalya'da ben sıcak altında yazın baktım. Ama kışın e, kaybettim o saksıyı. Çok uzun merdiveni aşağı sarkmış gitmişti. Çok sıcağı sevmez. Hiçbir bitki aşırı yakıcı sıcakta e, kendi özel rengini, görüntüsünü, şeklini koruyamaz, bozulur. O nedenle yazın sıcak aylarında mutlaka yarı gölgeli yere tüm bitkilerinizi almanız, e, kaktüsler hariç tabi. Ama kaktüsler dahi artık bu e, o kadar iklim değişti ki sıcak bir yakıcı oluyor. Bitkileri etkiliyor. Yarı gölgeli yerde bakmanız daha uygun olacaktır. Evet. Şunu da göstereyim sizlere. Videosu gelecek, evet. Bakın kestim ve yaprakları sarardı. Gayet normal. Sararacak ve bu yaprakları dökecek. Tepede sadece iki yaprağı kalacak arkadaşlar. Bu ne dersiniz? Bu da milli çiçeğimiz. E, yıllardır çok zayıf bir gelişimi var. İki dalı var. Farklı dal vermiyordu. Tepeden kestim. Birçok çiçeğimi kestim ama şöyle tam sonuçlarıyla birlikte sizlere paylaşacağım videolarını. Bu yapraklar atacak. Neden atacak? Çünkü kestim. İki gün açıkta beklettim. Tabii ki ne yapacak? İlk işi yaprak atacak. Bunları atıyor. Şunu da atar. Bunu da alalım. Ama sizler almayın. Hemencecik bu şekilde buruştuysa, kolay bir şekilde kendini atıyorsa alın. Hemen sizler yolup atmayın. Alttan sadece toprak içerisine gelecek olan kısımdakileri alın. Yukarıdakileri almayın. Bakın hepsinden süt akmadı ama en son e, birazcık canlılık olan yapraktan beyaz bir süt akmış oldu. O nedenle hemen siz kendiniz almayın ki kendisi bakın oradansa alttaysa süt yok. Neden? Orası kabuk bağlamış ve yaprağı atmaya hazırlanmıştı. E, kendim atmadım. Yani kendiniz koparmayın. Gelişecekler. Bir tane hatta e, ileride o. Oradan bir çelik kesmiş dikmiştim. Ne oldu? Tüm yapraklarını döktü. Ve baktım ki cılız bir hal almış milli çiçeğimiz. Yine çelikten dikmiştim. Öldü mü ki diye ben biraz meraklıyım. Hemencecik söktüm, baktım ki gayet sağlıklı, yeni yeni kökler vermeye başlamış. Ama bir tane yaprağı yok tepesinde, üzerinde. İlk etapta yaprak dökebilir bitkiler köklendirme yaparken, gayet normal bu da. Evet, benim aklıma gelen soruları sizlere e, cevaplamaya çalışıyorum. Canlı yayınım faydalı olsun diye. Umarım yayınım sizlere faydalıdır. Faydalı buluyorsanız lütfen kanalıma abone olup aramıza da katılır, e, abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim.
Ee, Celal Bey kolay gelsin demiş. Teşekkürler, hoş geldiniz. Şuradan bir bitki daha göstereceğim sizlere. Ee, ne oluyor ne ölüyor denilen cinsten bir bitki. iki bin on sekiz evlilik yıl dönümünde bana hediye gelmişti. iki bin on sekizden sonra da bir hediye görmedim zaten. Ee, kaç? iki bin üçte evlendik. yirmi yılımız olacak. Ee, buradan haber vermiş olalım. Artık bu yıl güzel bir hediye bekleyelim. yirminci yıl hediyesi. Şöyle, bu, e, bundan üç saksı yaptım ama bana ilk geldiğinde iri yapraklı bir bitkiydi. Gerbera çiçeği ismi, kırmızı çiçekli. Ee, Eren daha yürüteçte yeni yeni yürüyor. Videomuz var orada. Eren de var minicik. Ee, böyle e, çok suyu seviyor. Abartılı bir suyu seviyor. Çok fazla kök veriyor. Bahçeye diktim bundan bir kök bu yıl. Bahçede e, genelde görüyorum. Seralarda yerde yetiştiriyorlar bu gerbera çiçeklerini ve çelenklerin üzerlerinde falan oluyor. Genelde sarısı, kırmızısı e, görmüşsünüzdür. Sadece ismi yabancı gelebilir sizlere. Bu da böyle e, çiçek tomurcuğunu veriyor. Kısacık bir iki çiçek açıyor ama ölmüyor. E, bir tür şey gibi. Çuha çiçekleri olur ya böyle genelde Karadeniz'de topraktan kayboluyor, yazın kökleri oluyor. Bir iki yaprakla yaşamını devam ettiriyor. Baharda çiçek açıyor. Çuha çiçeği de aynı bu şekilde. Bunu da ona benzettim bir tür. Bu da böyle iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, yirmi bayağı bir yaşatmışım aslında. dört yıldır benimle. Öldürmediğime <laughs> şükretsin diyeceğim artık. Çünkü bayağı bir emek veriyorum. Saksını değiştiriyorum, yeniliyorum, besin veriyorum ama ilk bana geldiği kadar iştahlı olmadı. Ama ölmüyor da. Çoğalıyor. Oh, Haney Kumçur gelmiş. Hoş geldim tatlım diyor. Hoş geldin. İyisindir umarım. E, maşallah çok güzel olmuşlar diyor. Evet, coştular baharla birlikte. Havanın serin gitmesi aslında çiçeklerimiz için gayet güzel oldu. Havalar serin. Dışarıya böyle yavaş yavaş çiçeklerimizi çıkartalım arkadaşlar. Dış mekanda bakmış olduğunuz çiçeklerinizi korumaya aldıysanız artık dışarıya çıkartın ki havalar ısınmadan böyle tam onlar da şöyle toprakta tam bir güçlensinler, dal, budak versinler. Yazında bol çiçekler açsınlar inşallah. Kalonşalarınız, sardunyalarınız içeriye korumaya almış olduğunuz tüm çiçeklerinizi dışarıya çıkartın. Şöyle bir yapraklarını fısfıslayın. Varsa evinizde herhangi bir bitki için gübre, onları verin. Yoksa haşlanmış yumurta suyu haşlayın verin. İşte muz kabuklarını suya koyun. Bekletin iki üç gün ya da dört gün en çok e, suyu, sulama suyunu bitkileri sulayın. Çok faydasını göreceksiniz. Bugün çalışma da var bizim mahallemizde. Yeni su boruları değiştiriliyor. Kepçe sesleri falan geliyor olabilir.
Yılbaşı çiçeğim neden rengi değişti diyor çiçeğim. Neden de rengi değişti? Birazcık üşümüş olabilir. E, fazla üşümüş olabilir. Dışarıya çok soğukta çıkarttıysanız bu sebep olabiliyor. Ya da suyunu fazla aldıysa e, yaprak doku renklerini kaybediyor ilk etapta. E, sonra e, kökler çürümeye başlıyor. O nedenle olabilir. Ama benim bu görmüş olduğunuz gibi renk böyle damarlıysa hiç sıkıntı yok. E, hava değişimi de böyle olur. İçeride bakmış olduğunuz mesela bir ne diyelim aloe vera çiçeğini dışarıya çıkartın siz direkt. Onu da birazcık güneşli yere koyun. Direkt renk değişikliği yapacaktır. Yaprakları kızaracaktır. O nedenle dışarıya çıkarttığınız çiçekleri bu dönemde çıkartın dememin sebebi yazın sıcak bastırmadan yavaş yavaş dışarıya alışsın diye çıkartın diyorum ki bitki e, psikolojisi bozulmasın. Bunların da vardır bir hissiyatları. E, ortama uyum sağlamadıkları zaman renk değiştiriyorlar, solgunlaşıyorlar. Ya da siz fazla su verdiğinizde ya da az su verdiğinizde e, düzen bozulduğunda bunlar da sizlere renkleriyle ya da yaprak dökerek haber veriyorlar aslında, e, anlayabilirsek biz. Bazen anlıyoruz, bazen anlayamıyoruz ama bu bitkiler de bizlere aslında e, kendilerinin durumunu haber veriyorlar. Siz bir yanlışlık yapmışsınızdır bir yerde, işte ya fazla sulama ya da yer değişikliği. O sebep ondan olabilir ya da cinsinden olabilir. Varsa yine sorularınız cevaplamaya hazırım arkadaşlar. Ee, çok uzun tutmayı düşünmüyordum yayını ama evet biraz uzadı yine. Böyle yılbaşı çiçeklerinden hem hassaslar hem de kolaylar aslında bakımları. Ee, çok kontrollü su vermek gerekiyor yılbaşı çiçeklerine. Kontrol kaçırdığınız an bir defada bir şey olmayabilir ama tekrar fazla suladığınız ikinci defasında aynı hatayı yaptıysanız, kurumadan fazlaca su verdiyseniz anında yapraklar yumuşayıp canlılığını kaybetmeden yana devrilip e, kökten kopup dökülebiliyorlar. Bunlar da oluyor. Genelde bunlar yeni eve aldığımız çiçekte, yılbaşı çiçeklerinde gerçekleşiyor. Ben de marketlerden çiçekler alıp geliyorum. Çok kuru toprağı görüyorum ve sadece torfa dikili. Sulamasını yapıyorum. Devisi gün bakıyorum bitki boynunu bükmüş. Neden? Çünkü o kuru ortama kendisini alıştırmaya çalışıyorken böyle biz birden sulama yaptık, kaybediyoruz. O nedenle aldığınız bitkilere az su vermek lazım. Bunu kendim deneyimlerimi sadece söylüyorum. Ben de yaptım. Fazladan su vermiş oldum. E, çünkü kendi kuru ortama alışmıştı. Boynunu büktü ve anında kökten ya da boğumlarından kopup kopup dökülmeye başladı. Kuruysa bitkinin toprağı eve getirdiğinizde ilk gün su vermemeye de yine özen gösterin. Devisi gün az miktarda, az miktarda derken sulamalarını sonra size alışacaktır. Sizin sulama düzeninize, sizin bakışınıza alışacaktır arkadaşlar.
Benim yaprağı güzel çiçeklerim beyazlama e, noktalar e, uyuşmuş. Hasta mı acaba diyor. Dur bir dakika. Yaprağı güzel çiçeklerim beyazlama noktalar olmuş diyor. Hasta mı diyor. Hasta olabilir tabii ki. Varsa elinizde zirai ilaçlar kullanın. Ee, bunu mantar hastalığı olabilir. Küf başlangıcı olabilir. Elinizde bitkiniz için ilacınız varsa bu mevsimde ilaçlama da yapabilirsiniz. Ben yaptım. Tüm çiçeklerimi ilaçladım. Evet, güzel bir konuyu açmış oldunuz. Ee, dışarıya çıkarttınız. İçeriden dışarıya da çıktı. Varsa evinizde mantar ilacı, küf ilacı, herhangi bir zirai ilaç, ilaçlamayı da yapın. Bunu bir defa yapmayın. Bir defa yaptınız. Üç gün sonra bir kez daha, üç gün sonra bir kez daha tekrarlayın. Sonra bir ayda bir ya da işte bir buçuk ayda bir derken bunu yapın. Hastalık gelmeden önleminizi al- almış olursunuz. O beyazlama olan çiçeğinizi açığa çıkartın. Biraz yapraklarına, toprağını az sulayın. Yapraklardan bir fısfıslama yapın. Kontrol edin. Ne var ne yok. Daha net sizler gözlemleyerek anlarsınız e, sıkıntısını. Evet, benden bu kadar. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. E, yayınımızdan yine keyif almışsınızdır. Bir sonraki yayınımızda yine görüşmek üzere. Bugün ne gün arkadaşlar? Perşembe, Cuma, e, pazartesi ve çarşamba akşamları yeni videolarımız yayında oluyor. Eğer videolarımızı gelip sonuna kadar izleyip bana destek olursanız, beğeni ve bolca yorum yazarsanız destek olmuş olursunuz. Teşekkür ediyorum sizlere. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlarınız olsun inşallah. Ee, görüşmek üzere. Varsa sorularınız yine videomun yorum kısmına bırakırsınız. Sorularınız yoksa da emoji de olsa yayından sonra yorum yazarsanız yine bana destek olmuş olursunuz. Teşekkürler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.